Kişi günah işleyip tövbe etmediği zaman her bir günah onunla Allah arasında birer perde olur diyor.
Aman ya Rabbi.
Ve bir zaman sonra artık günah işlemek ona normal gelir. Tövbe etmek hiç aklına gelmez.
O perdeler arttıkça Allah Teala'dan uzaklaşıyor.
Evet, arttıkça evet tabi uzaklaşıyor. Hatta kitaplarda diyor ki Allah korusun küfre doğru gidiyor. Küfre doğru yaklaşır diyor çünkü.
Ya Allah muhafaza.
Düşün perdeler çoğaldıkça ne yapıyor artık? Bir günah işlediği zaman ona normal gibi geliyor.
Ya.
Hatta şöyle bir örnek veriyorlar. Hani bazen mesela atın tırnakları uzar, altına nal yaparlar ya.
Evet, evet.
O tırnak mesela orada o usta onu kesiyor ya, hiç hissetmiyor.
Tabii.
İşte diyor ki o günah işleye işleye o katmerleşir diyor. Artık o da günah işlediği zaman hiç hissetmez. Normal gelir ona. Yani tövbe eden, vicdanım sızlasın ve vicdan azabı çeken bunu hissetmez. Ama mümin öyle değil.
Allah muhafaza.
Mesela bir hata ve kusur işlediği zaman küçük bir hata da olsa vicdanı sızlıyorsa bilsin ki Allah onu seviyor.
Tabii bir pişmanlık, nedamet. Elhamdülillah.
Yani onun kalbinde elhamdülillah bir iman var.
Çok şükür.
Vicdanı rahat değil yani. Buna da şükretmek lazım.